Merhaba arkadaşlar. Kantaronlarımız ve sirkelerimiz. Kantaronlarımızın şöyle. Yine geç kaldım arkadaşlar. Güneşi kaçırdım rengini gösterebilmek için ama artık tekrar bir ara tekrar çekeceğim.
Bir tane tabak istedim biberleri koymak için.
Şöyle göstersem acaba nasıl olur diyeceğim. Evet. İşte böyle arkadaşlar, renkleri harika, bir pekmez kıvamında, o kadar koyu, o kadar güzel ki tam altı yedi ay bekledi bunlar. Sirkelerimiz de öyle arkadaşlar. Sirkelerim de oluşumunu tamamlayanlar: enginar sirkem, zeytin yaprağı, ayva sirkem, greyfurt, turunç, elma sirkem şu anda hazır olanlar. Böyle arkadaşlar, arzu edenler mesaj gönderebilirler, isteyebilirler. Cevap veririz arkadaşlar. Yapabilenlere tarif veririz. Yapamayanlar da bizden alsınlar. Herkese sevgiler, selamlar. İyi akşamlar arkadaşlar.